Bekarlardaki bu suni saflık da artık çekilmez bir noktaya geldi, onu gösteren başlık. Bana iyi gelen kadınla evlenmek mi? VTF evliliği gerçekten böyle bir şey mi sanıyorsunuz? Bekar adamlar açın kulağınızı iyi dinleyin. Erkek için evlilik nedir söylüyorum. Her türlü fedakarlıkta bulunup teşekkür bile duymamaktır. Her hamallığı yapıp tuvaleti iyi temizlemedin mi sen diye fırça yemektir. Evin her ihtiyacını alıp horluyorsun. Am kalk git kanepede uyu diye yataktan şutlanmaktır. Hayatta en çok istediği şeyi ona verip sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmesini ve onu büyütmesini maddi, manevi her şekilde sağladıktan sonra aniden dükkan kapatmaktır. Evliler bekarlardan daha çok çavuşu tokatlar. Yokluğunu istemez ama varlığın da rahatsız eder, kalk git diye evden şutlar. 20 madde daha yazabilirim. Evlilik budur işte. Bu yüzden evinde takılmak yerine dünya kadar adam kahvede kağıt oynuyor. Bu yüzden dünya kadar adam evde eşi varken pavyona, karıya gidiyor. Bu yüzden bu başlıkta 5000 entry var. Evlenmeyin yazan hiçbir adam geçinemeyeceğini ve birlikte bir hayat kuramayacağını düşündüğü bir kadınla evlenmedi. Ama gelinen nokta ortada. Bana iyi gelen kadınla evleneceğim ne lan? Evlilik hakkında hiçbir fikri olmayan da rica ediyorum artık bu başlığa yazmasın. Debe editi, debeye girdiğimi, boşanık ve veya feminik kadınların hışmına uğradığımda anladım. Daha karıya gitmek tabirinin bile ne olduğundan habersiz hakaret etmişler. İyidir vurduğun yerden ses getirmek iyidir. Ne tuvalet temizliği bilmezliğimiz kalmış ne hayvan ağımız. Mesaj gitmesi gereken yere gittiyse benim için sorun yok, istediğiniz kadar hakaret edebilirsiniz. Alıştık nasıl olsa. Son bir şey daha ekleyeyim, alın bunun da üzerinde tepinin. Yarın Paskalya bayramı. Bizimki yumurta boyayıp çocuğa vermek için hibiskus çayı istedi. Beyler evlilikte birçok konuda sebep-sonuç ilişkisini anlamanıza gerek yok. Bu ne diye sormayın bile. Gittim, bu saçma şeyi buldum aldım geldim. Dedi ki niye bir paket aldın, iki paket alsaydın? Tüm evli erkekler bilir ki iki paket alsaydınız niye tek paket almadım, bu fazla olmuş diyecekti. Evlilik tam olarak budur işte.